Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Uzun bir aradan sonra sizlerle buluşmak ne güzel kıymetli takipçilerim. Ve bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şahane bir model öreceğiz hep birlikte inşallah. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelime başlıyorum kıymetli takipçilerim. Her zaman olduğu gibi şöyle alt zincirini çekiyoruz ve model kurulumuna başlıyoruz. Ve sıcak günlerin akşam serinliğinde omuzlarımıza alabileceğimiz güzel bir şal modeliyle geldim. Şal modeli örneğiyle geldim sizlerin karşınıza. Evet, şöyle alt kısmını trabzan da örebilirsiniz, sık iğne de örebilirsiniz, düz de olarak örebilirsiniz. Evet, modelimizin kenar kısmıyla kurulumuna başlıyoruz kıymetli takipçilerim, değerli hanımlar. üç tane her zaman olduğu gibi üç, dört isteğinize bağlı. Benim e, bu anlatım sadece modellik olarak arkadaşlar. Siz öreceğiniz yelek olur, şal olur. Şal yelek e, gayet güzel olur bu modelden. Şöyle iki zincir çektim, bir trabzan ve şöyle üzerine aldım. beş tane şöyle imleğimi çektim. dört, beş. Şöyle topladım, kapattım. İki zincirimi çektim. İki tane de zincir atladım ve tekrar şöyle imleğimi çekip içinden arasından geçiyorum ve beş tane imleğimi çektim, topladım, kapattım. Şu şekilde bakın. İki zincir ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Kıymetli takipçilerim, değerli hanımlar, örmek isteyen arkadaşlarım videolarımdan faydalanabilir.
Aynı şekilde devam ediyoruz. İki zincir, iki zincir atlayıp bir trabzan ve şöyle üstüne alıyorum. bir, iki, üç, beş tane ilmeğimi çekiyorum ve şöyle toplatıp kapatıyorum. İki zincir ve şöyle mevsimlik, sonbaharlık güzel bir şal yelek modeli, modeli arkadaşlar. Ve sıra sonuna yaklaştık. Tekrar beş tane ilmeğimizi arasından çekiyoruz ve toplayıp kapatıyoruz. İki zincirimizi tekrar çekiyoruz ve şöyle trabzanımızı işliyoruz. Bu sıramız yanlış oldu. Evet, şöyle arasından geçiriyoruz. Kapatıyorum. İki tane zincir ve şöyle harika bir model. Evet, kenarını da kenar trabzanı olarak işleyeceğiz. Ve evet, bu tarafa da üç tane trabzan işliyoruz. Evet arkadaşlar, iki, üçüncü trabzanım. Şöyle çevirdim, bakın. Şahane bir model arkadaşlar. üç tane trabzanımı işledim ve iki zincir Tekrar üç tane, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir, üç, iki zincir. Bakın bu şekil. Evet arkadaşlar, iki zincir çektim, doladım. Bakın şu ilk baştaki trabzanın tepesine şöyle battım. Pardon. Son imleğe battım ve bir, iki, üç, dört, beş imleğimi çektim, kapattım. iki zincir. Tekrar gene bakın. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım ve üstüne aldım. iki, üç, dört, beş topladım, kapattım. iki zincir doladım. bir, iki, üçüncüye battım. Doladım. iki, üç, beş, iki zincir. Tekrar üçüncüye battım. Bakın şahane bir etol şal olur. Yelek, süveter yazlık, crop süveter olur. Yelek.
Doladım. beş tane ilmeğimi çektim. beş. Çok kolay bir model. Kolay model arayan bayanlar çok rahat, kolaylıkla örebilirler. beş. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bakalım. beş tane de çektim. İki zincirimi çektim ve şuradaki kenar trabzanımı da işledim. Devam ediyoruz. Bu sırada bir sıra işleyip bu, bu kısım bir sıra işleyip bir sıra işlemeyeceğim. Çünkü kenarlardan artış durumu görünüyor. Serbest çalışma olduğu için Serbest çalışmalarda, yani modellerde kenarlara çok dikkat etmek gerekiyor. Artılar, artışlar oluşabiliyor yani. O yüzden evet. Şöyle bu sıramızı tamamen üçlü trabzanla sonlandırıyoruz. Dediğim gibi iki sıradan oluşan bir model kurulumu, çok da kolay. Şal modeli, yani yelek modeli, İsteğinize kalmış bir şey. Örmesi de çok keyifli bir model. Üç tane şöyle. Evet. Tekrar olarak bir daha anlatmak istiyorum. Trabzanlı sıramızı işledik. İlmek çekme sıramızla devam ediyoruz. Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar. beş tanemizi tamamladık. Ve sıramızın sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. Harika. Bundan neler örebiliriz? Şal, crop, e, suveter, yelek, e, etol şal. Yani istediğinizi, uygun gördüğünüzü örebilirsiniz. Bu harika modelde. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.